Aşağıda bazı laboratuvar malzemeleri hakkında bilgiler verilmiştir. Buna göre bu laboratuvar malzemeleri aşağıdakilerin hangisine doğru verilmiştir diye soruluyor arkadaşlar. Çözelti hazırlama, karıştırma, ısıtma gibi işlemlerde kullanılan geniş ağızlı, ısıya dayanıklı cam malzemedir. Geniş ağızlı beher glass'tır arkadaşlar. Saf sıvı ve çözeltilerin hacimlerinin ölçülmesinde veya aktarılmasında kullanılan, üzerinde ölçüm çizgileri bulunan cam malzemedir. Bu mezürdür arkadaşlar. Metal veya porselenden yapılmış yüksek sıcaklıklara dayanabilen kimyasal maddelerin ısıtılmasında kullanılan malzemedir. Krozeler bununla kullanılır. Genellikle fırınlarda yüksek sıcaklıklarda yakma işlemlerinde kullanılmaktadır. Bu nedenle cevabımız B seçeneği olacaktır arkadaşlar. Dalton atom modelinde yer alan yukarıdaki görüşlerden hangileri günümüzde de geçerliliğini korumaktadır? Atom içi dolu küredir. Hayır, büyük boşluklardan oluşmaktadır. Kimyasal tepkimelerde atom türü ve sayısı korunur. Her zaman bu korunma geçerlidir. Doğrudur. Atomlar parçalanamaz ve yeniden oluşturulamazlar. Parçalanmaktadırlar ve elektron, proton, nötron gibi daha küçük parçalar bulunmuştur. Bir elementin tüm atomları özdeştir. İzotop atomlar vardır. Bu nedenle hepsi özdeş olmamaktadır. Cevabımız ise B seçeneği olacaktır arkadaşlar. Yukarıdaki çizelgede sıvı bir maddenin buharlaşma hızını etki eden faktörlerden bazılarını doğru veya ters orantılı olup olmadıkları gösterilmiştir. Buna göre hangi faktör yanlış işaretlenmiştir? Buharlaşma hızı rüzgarla doğru orantılı artar. Doğrudur. Çünkü rüzgar arttıkça buharları tanecikleri süpürecektir. Yüzey üzerinden yüzeyde buharlaşma hızı artacaktır. Dış basınç arttıkça buharlaşma hızı azalacaktır. Çünkü üzerine bir baskı oluşacaktır ve buhar haline geçmesi zorlaşacaktır. Vakit alacaktır. Sıcaklık arttıkça buhar basıncı artacağından buharlaşma hızı artar. Havadaki nem miktarı arttıkça buharlaşma hızı yavaşlayacaktır. Çünkü havadaki buhar basıncı buhar bulunmaktadır ve bu da basınçla etki gösterecektir. Temas yüzeyi arttıkça daha hızlı buharlaşmaktadır. Bir leğendeki suyla bir bardak içerisindeki suyu düşünelim arkadaşlar. Bu nedenle doğrudur. Yani cevap D seçeneği olmaktadır. Elektron nokta formülü olan molekülle ilgili yargıların hangileri doğrudur? Molekülü H2S'tir arkadaşlar ve kükürt üzerinde eşleşmemiş iki elektron çifti bulunmaktadır. Bu nedenle polardır. Polar kovalent bağ içerir. İki farklı ametal atom arasında polar kovalent bağ bulunur. Moleküller arasında hidrojen bağları oluşturur. Hidrojen bağları OH, HF ve NH bağı bulunduran moleküller arası etkileşimdir. Bu nedenle yanlıştır. Cevap da C seçeneği olmaktadır. X3Y2 bileşiği ile ilgili bilgiler veriliyor. Buna göre aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır diye sorulmuş. Kütlece %72 X element içerir. Y elementin atom kütlesi de 14'tür. 3x'in 2 çarpı 14 yani 2y oranı %72 X arkadaşlar 28 de Y olmaktadır. Buradan sadeleştirirsek X değerimiz 24 olarak gelecektir. Yani X atomunun kütlesini bulabiliriz. Bileşiğin mol kütlesi 100'dür.
Bileşik arkadaşlar baktığımızda Y 14 olduğuna göre X de 24 olduğuna göre 100 gelir. Doğrudur. X'in atom kütlesi 24'tür. Doğrudur. Bileşikteki X'in Y'ye oranı sorulmaktadır. Bileşikte 72X 28Y oranı olduğu için sadeleştirirsek 4'e böldüğümüzde 18'e 7 olarak gelir. Bu da doğrudur. 250 gram bileşikte 70 gram Y elementi bulunur. 100 gram bileşikte 28 ise arkadaşlar 250'de 2,5 katı olarak 70 gram bulunacaktır. Doğrudur. Bileşikte molce %40 X elementi bulunur. 5 mol atomun 3'ü X arkadaşlar, yani 3 mol X ise %60 X olacaktır. Yanlıştır. Cevap da E seçeneği olmaktadır. Temizlik amaçlı kullanılan aşağıdaki kimyasallardan hangisi yanlış sınıflandırılmıştır? Sabun baziktir. Doğrudur. Tuz ruhu hidroklorik asittir. Doğrudur. Çamaşır suyu sodyum hipoklorittir. Nötr değil, baziktir. Deterjan baziktir. Sirke suyu asetik asittir. Bu nedenle asittir. Yani cevabımız C seçeneği olmaktadır. Yanma tepkimeleriyle ilgili yargılanan hangilerinin doğruluğu kesin değildir? Gerçekleşirken ortama ısı veren tepkimelerdir. Azotun yanması arkadaşlar dışarıya ısı vermez, ısı alarak gerçekleşir. Bu nedenle kesin değildir. Demirin paslanması demir metalin oksijenle tepkimeye girmesidir. Doğrudur. Demir oksit oluşturmasıdır. Yanma ürünleri karbondioksit ve su olan bir maddenin yapısında karbon, hidrojen ve oksijen elementleri bulunur. Oksijen bulunmayabilir çünkü yanma olayı sırasında oksijen zaten tepkimeye katılacaktır. Bu nedenle doğruluğu kesin diyemeyiz. Yani cevabımız D seçeneği olmaktadır arkadaşlar.